Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Springtrap hakkında bir teori konuşacağız. Ee, bildiğiniz gibi Springtrap FNAF üçte karşımıza çıkıyor. Yani bu ağzı kokan arkadaşımızın neden böyle FNAF üçte olduğu bilinmiyor yani. FNAF üçte olmasının nedeni galiba bu ağzı kokan arkadaşımızın FNAF üçte olma nedeni parça pinçik ve oradaki robotların parça pinçik olması. Evet, bu arkadaşımız bu resimde gördüğünüz gibi sağ ya da sol taraftaki bir yerde duruyordur arkadaşlar. Benim teorim bu. Hatta teoride bu resimde Freddy bize bakıyor. Bize bakıyor ve eli kopmuş gördüğünüz gibi ya da kopmamış. Bilemeyiz. Herhalde yeni teori videoları gelecek. Bu ağzı kokan arkadaşımızın size bir animasyonunu göstereceğim. Animasyonda size ne anlattığını söyleyeceğim. Biraz bekleyin. Şimdi gördüğünüz gibi izlediğimiz animasyonda Springtrap bir e, Spring, e, Springbonnie'nin içine giriyor ve acı bir şekilde ölüyor. Animasyonda bize bunu anlattılar. Ve yani Springtrap'in ölme nedeni kafasına ya e, bu makinenin içine su düştü. Yani su damlası düştü ya da e, biliyorsunuz yani. Makine onu kendisi su kurtladı. Yani anladınız. Bu arkadaşımız Parts and Service'te ölüyor dikkat ederseniz. Yani sol ya da sağ tarafında. Ben sağ tarafında diyorum. O yüzden gözükmeyen yerde yani FNAF ikideki gözük bu arkadaşımızın olduğuna şüphem yok yani. Bu arkadaşımız yani FNAF üçte karşımıza çıkıyor. Nedeni yani e, daha önce çalışmaması. Çünkü FNAF ikide çalışmıyor ve gelemiyor.